Anlaşmada teknoloji transferiyle ilgili, yerli teknoloji kullanımla ilgili hiçbir madde yoktur. O santral şöyle bir santraldır. Bak böyle kafanızda canlansın diye söylüyorum. Bu konuşmaları yaptığımız zaman kamu otoritesi bazı iyileşmeler yapıyor. Buna inanın. Bunları yapmasak yapamıyorlar, yapmıyorlar. Ve son, yani Japonlarla yapılan da bir iyileşme yapmışlar. Bu konuşmaların etkisi olduğuna inanıyorum. Bu aynen şuna benziyor. Biz Akkuyu'da, Mersin'de bir alan üretmişiz. Gelin Ruslar burada santral kurun demişiz. Ruslar geliyorlar, santral kuruyorlar. İşte enerji üretmeye başlıyorlar. Bizim internet enerji ağımıza bağlıyorlar. Biz de onlardan enerji alıyoruz. İlk yıl onlara 15 yıl belli oranda garanti veriyoruz. Alım garantisi veriyoruz. Sonra da serbest piyasaya satın diyoruz. Yani ha Akkuyu'ya bunu kurmuşlar, ha bir Rus gemisi gelmiş nükleer teknolojiden çalışan elektrik üretip bize dağıtıyor. Hiçbir fark yok. İnanın ki bu. Ben bunu bizzat Rus santral müdürüne soru olarak yönelttim. Yani herkes duysun diye. Adam kesinlikle dedi bu şartnamede enerji teknoloji transferine ilgili hiçbir madde yoktur. Ama bunları gerçekten konuşmamız lazım. Yani tabii Türkiye'nin nükleer teknolojiye geçmesi lazım, kullanması lazım. Çünkü nükleer teknoloji yalnız başına bir enerji üretimi değil. Tabii enerji üretiyor sonuçlar itibariyle ama yeni malzeme bilgisinin, kültürünün, yeni organizasyon kültürünün, yeni iş yapma kültürünün geldiği bir noktaya geliyoruz. O noktadan sonra insanlar oradaki bilgiyi birikimi ne yapıyor? Farklı endüstriyel alanlara, daha tüketim alanlarına doğru kaydırabiliyorlar. Bu işte Kore'de niye bugün Samsung var? Niye bugün Daewoo var? Veya işte hepimizin bildiği işte Kia var vesaire bir sürü firma var. Hyundai var. Dolayısıyla bu bizim için önemli bir alan. Tabii Türkiye'nin enerji üretiminde ciddi bir yurt dışı bağımlılığı vardır. Özellikle enerji ithalatımız, birinci kaynak dediğimiz enerji ithalatımızın %73'ü doğal gaz ağırlıklı olmak üzere petrol ve kömür şeklinde ithal edilmektedir. Türkiye'nin bu bağımlılıktan kurtulması için kendi yerli kaynaklarını kullanması lazım. Bu noktada kömür, her ne kadar Türkiye'nin kömürünün kalorifik değeri düşük olsa da yeni gelişen teknolojilerle iliştirilerek kullanılabilir. Size şöyle bir rakam söyleyeyim. Türkiye'nin geçen seneki ithalatının 1/4'ü enerjiye birinci kaynak olarak yatırdığımız yatırım. Yani nedir? Doğalgaz, petrol, kömür gibi şeyler. Kömüre yalnız başına 4 milyar dolar ithal etmişiz. 4 milyar dolarlık Türkiye'deki santrallerde kullanmak için kömür ithal etmişiz. Türkiye'nin bütün maden ithalatı, ihracatı, yani dışarıya sattığımız bütün madenlerin hepsini mermer dahil koyun, toplamı 4 milyar dolar etmiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin elindeki bu kaynağı kullanabilmesi lazım. Yani Türkiye'nin artık kendi kaynaklarını görebilmesi gerekir. Dolayısıyla bu konuyu da önemseyen bir toplantıyı geçenlerde ICI'nin Çevre ve Enerji Fuarı'nda yaptık. Türkiye'nin enerji potansiyeli olarak kömürün kullanılması adında konuyla ilgili bütün tarafları bir araya getirdik.
Tabii Türkiye'de konu biraz uzuyor ama bir son eğitim konusuna girmek istiyorum. Üniversiteler eğitim konusu. Çünkü sonuçta hepsi eğitimden gelerek oluyor. Şu anda Türkiye eğitimde de maalesef bir akıl tutulması yaşıyor. Türkiye'de çocuklarımız neredeyse anaokullarından, hatta gittik 4. sınıftan itibaren bir dershane kıskacında büyük bir azap içerisinde büyümektedirler. Ve bu çocuklar gerçek yeteneklerinin keşfedileceği, gerçek kabiliyetlerinin ortaya çıkacağı bir yaş dilimini tırnak içerisinde aptalca bir şekilde soru çözerek geçiriyorlar. Ve çoğu gözlük takıyorlar. Yani bu işi bitirdiği zaman bütün çocuklarımız gözlüklü oluyor. Yani bu sistemin kesinlikle geliştirilmesi lazım. Türkiye'nin yeni bir eğitim modeline ihtiyacı vardır. Bu eğitim modeli tabii önce buradan başlar. Bir kere aileyi merkeze alan, insanı çocuğa merkeze alan bir eğitim modeli geliştirmemiz lazım. Bununla kent arasındaki ilişkiyi, şehrin yeniden yapılanması arasındaki ilişkiyi kurmaya ihtiyacımız var. Biz çocuklarımızı, daha küçücük çocukları 500 kişilik, 600 kişilik, 700 kişilik sınıflarda artı oradan çıktıktan sonra dershanelere koşarsa bu çocuklar velileriyle beraber bu ülke çok enerji kaybeder. Dolayısıyla bütün ölçekleri insani ölçekte, insan yüzü olarak eğitimden itibaren başlayarak yapmamız lazım. Kenti ona göre organize etmemiz lazım. Bizim çocuklarımız dershanelerde gözleri adeta şaşı olacak şekilde ders çalışacaklarına kendilerine ait ilgi alanlarında, hobi alanlarında, parklarda, bahçelerde, evlerinin kendi alanında hayatı yaşayarak, duyarak, fark ederek, sokaklarında yürüyerek keşfetmesi lazım. Bir insanın en büyük edinimi kendi kabiliyetlerini kendisini fark ederek keşfetmesidir. Ve kendi kendine yetebileceği noktasında bir algıya, bir özgüvene, kendisi bedeni ve toplumla ilgili samimi bir gerçekliğe varmasıdır. Dolayısıyla bunun için tekrar eğitimin gözden geçirilmesi lazım. Son 10 yılda kaç tane eğitim bakanı değiştirdik? Ve hep aynı şeye göre kaç tane eğitim sistemi değiştirdik? Tabii üniversitelerde yabancı dilde eğitime de karşıyız. Kesinlikle üniversitelerde Türkçe eğitim verilmesi lazım. Ama her gencimiz bir veya birden fazla dil öğrenmesi lazım. Bu iki şeyi ayırmamız lazım. Bir insanın bilim, sanat, kültür, felsefe, algı geliştirmesi için ana diline hakim olması lazım. Bir insan ana diliyle öğrenebilir, gerçek öğrenim yapabilir. Gerçek olarak dünya ile etkileşime girebilir. Biz nasıl bütün işlerimizi ellerimizle yapıyorsak, aletler bir şekilde tool olarak bize yardımcı oluyorsa, ana dili de bedenimiz ve beynimiz ve algılarımızla etkileşim içerisinde olan bir dildir. Bizim için yabancı dil bir alet, edevat gibidir. Gerektiği zaman onu kullanırız. Aynen bir pense gibi.
Dolayısıyla burayı gerçekten kaçırmamız. Yani bütün bu resmi, büyük resmi doğru görerek yeniden Türkiye'yi inşa etmemiz lazım. Tabii daha birçok konu var konuşulabilecek. Konuyu bu ana başlıklar altında toplamak istiyorum. Geldiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ederim. Yine bu etkinliğin oluşmasında bize maddi olarak destekleyen sponsorlarımıza yine teşekkür ederim. Yine yönetimde olan arkadaşlara teşekkür ederim. Sekreteryamızdaki arkadaşlara tek tek teşekkür ederim. Türkiye'nin aydınlık bir geleceği için, gerçekten değer üreten bir toplum olması için, gerçekten barışını sağlamış bir toplum olması için mimar ve mühendisler olarak hikmet, imar ve ihsan ile yolumuza devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.